Değerli anneler, değerli babalar, öncelikle şahsım ve Türkiye'nin dört bir noktasında çocuklarımız için emek veren bütün eğitimci arkadaşlarım adına hepinizi en içten sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün müsaade ederseniz biraz eğitimle ilgili neler yaptığımızla ilgili kısa kısa bilgiler paylaşmak istiyorum sizlerle. Sizin de bildiğiniz üzere resmi anlamda 11 Eylül'de eğitim ve öğretime başladık. Bu eğitim öğretim yılının sağlıklı, huzurlu, eğitime hiç ara verilmeden bir yıl olması hepimizin ortak dileği. Biz aslında biraz daha erken başlamıştık. Isınma turları attık. Çünkü çok uzun bir yaz tatili vardı. Ama resmi anlamda 11 Eylül'de başladık. Peki sadece biz mi başladık? Hayır. Türkiye'de 20 milyon öğrenci, 1 milyona yakın öğretmen, herkesin tek amacı çocuklarımızı geleceğe sağlıklı bir şekilde hazırlayabilmekti. Bu yılın ne kadar önemli olduğunu aslında hepimiz çok biliyoruz. Niye? Çünkü Cumhuriyetimizin 100. yılını kutladığımız Cumhuriyet tarihinde hiç olmadığı kadar son 5 yılda eğitime ara verdik. Hep olan çocuklarımızın eğitim hayatının olduğu. O ya da bu sebepten dolayı pandemi, deprem, sel, hastalık, bayram tatili, o tatili, bu tatili. Fakat eğitimde o kadar çok fedakarlık yaptık ki bu fedakarlıkların, bu açığın bu yıl giderilmesi belki hayati anlam taşıyor. Ve aynı zamanda az önce de ifade ettiğim gibi Cumhuriyetimizin 100. yılına layık bir eğitim ve öğretim sezonu geçirmek bizim için kıymetli. Peki bu bağlamda Türkiye'de 20 milyon öğrenci ve 1 milyona yakın öğretmenden bizim farkımız ne? Biz ayrıcalıklı neler yapacağız? Değerli anneler ve değerli babalar, en kritik nokta aslında burası. Dünyada artık fabrikasyon eğitimin bittiği, dünyadaki klasikleşmiş eğitimin artık geçerliliğini yitirdiği bir süreç yaşıyoruz. Dolayısıyla biz grup olarak ilk günden beri bir öğretmen kuruluşu olarak iki şeyi temele aldık. Birincisi güncel eğitimi ve öğretimi yakalayabilmek ve bunları bulunduğumuz lokasyonlardaki öğrencilerle ve sizlerle buluşturabilmek. İşte bu bağlamda biz İzmir'de yaklaşık 50 kişiyle tek işimiz dünyadaki ve Türkiye'deki güncel eğitim öğretim ihtiyaçlarını yakalamak ve bunları kurumlarda entegre edebilmek. İkincisi ise şu ki, siz de çok iyi biliyorsunuz ve bunu belki öğrenciliğinizden de yaşamışsınızdır. Hepimizin ortak temelde buluştuğu bir kavram var. Kurumları kurum yapan içerisindeki öğretmenleridir. Bina, binanın imkanları, binanın lokasyonu değildir. Temel nokta öğretmendir. Öğretmenin güncel kalabilmesi en kritik nokta. Eskiden belki sizler de bunu yaptınız, iyi öğretmen arardık. Aman iyi öğretmen. İyi öğretmenin tanımı değişti. Artık iyi öğretmen diyebilmek bu çocuğumuzun ya da çocuklarımızın Güncelini iyi takip edebilen ve onları doğru yönlendirebilen öğretmenler. Ben bir öğretmenim, bir fizik öğretmeniyim. Benim dönemimdeki öğretmenlik misyonu ve vizyonuyla bugünün öğretmenliğinin misyonu ve vizyonu tamamen farklı. Benim dönemimde bizler bilgiyi aktaran öğretmenlerdik. Bugünün öğretmeni ise bilgiyi kullandıran öğretmen. Çünkü öğrencimiz her bir şekilde bilgiye zaten rahatlıkla ulaşabiliyor. Dolayısıyla bugünün öğretmeni sosyal liderlik, entelektüel liderlik, kültürel liderlik, bilimsel liderlik ve teknolojik liderlik yapması gerekiyor. İşte bu yüzden Türkiye'de yine bir ilki gerçekleştirdik. Bu yıl ciddi bir yatırımla adına Z Learning Garage adını verdiğimiz Öğretmen Akademisi kurduk. Tek derdimiz bizi biz yapan kıymetli öğretmenlerimizi güncel tutabilmek. Çünkü günün sonunda çocuğunuzla baş başa kalan kişi öğretmen. İşte bu bağlamda bunun farkını da yıl içerisinde fazlasıyla görmüş olacaksınız. Bir diğer temel nokta ise evet, çocuklarımızın eğitim açığını kapatalım, öğrenme kayıplarını giderelim, öğretmenlerimizi güncel tutalım, güncel eğitim ve öğretimleri sizlerle paylaşalım. Ama asıl kritik nokta şu: bizi biz yapan değerleri çocuklarımıza unutturmamak. İşte bu konuda da sizlerin desteğine her zaman ihtiyacımız var. Türkiye'nin neresinde olursanız olun, bizi biz yapan değerleri yaşatabilmek bizim cumhuriyetimizi ilelebet sonsuza dek yaşatacağımız anlamına gelir. Grup olarak, eğitimci olarak da bunu asla unutmayacağız ve oranın da ivmesini de arttırarak devam edeceğiz. Ben tekrar konuşmam başında ifade ettiğim gibi bu yıl belki Cumhuriyet tarihindeki en önemli eğitim öğretim yılını geçiriyoruz. Bunun birinci sebebi son 5 yıldaki eğitimdeki fedakarlıkların kapatılması. İkincisi Cumhuriyetimizin 100. yılına layık bir eğitim öğretim geçirmek. Üçüncüsü eğitimde günceli yakalayabilmek ve dördüncüsü bizi biz yapan değerleri çocuklarımızı teknolojik dezenformasyona uğratmadan geleceğe doğru hazırlayabilmek. O yüzden sağlıklı, huzurlu, başarılı bir eğitim öğretim geçirmemizi şahsım ve tüm öğretmen arkadaşlarım adına sizlere diliyorum.